Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Wintercraft'la sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz üzere daha önce bu oyunu bu kanalda çekmiştim. Yani Minecraft'ın gelişmiş versiyonu demiştim. Oyuna yeni, yeni güncellemeler geldi arkadaşlar. Yeni itemler geldi, işte gıdadır, kömürdür. Yani zaten Minecraft'ı ben başka bir kanalda çekeceğim. Bu kanalda gelmeyecek. Bilginiz olsun. Onun için ben açtım yani. Burada bu bunu çekeceğim yani. Wintercraft'ta zaten sürekli güncelleme gel- geliyor yapımcı tarafından. Şimdi gelen yeniliklerden birisi bu, kısa bir video olacak bu arada. Çünkü benim bir yere gitmem gerekiyor. Çok daha uzun halini daha sonra oynarız herhalde. Şu an oynayamayabiliriz. Ama kısa videoyu da bir beş dakika civarında yapmayı düşünüyorum yani. Şimdi ilk gelen yeniliklerden birisi, oyunda sıkıştığınız zaman şurada bir sıkıştım butonu var. Buna basıyorsunuz. Bu sizi kurtulmanızı sağlıyor. Yani kurtulmanızı sağlıyor. Bir yerde mesela sıkıştınız. Bir taşta bir yerde çıkamadınız. Bastınız ve hani kurtulmanızı sağlıyor. Diğer bir şey de, bir saniye, şu mağaza kısmı geldi arkadaşlar. Burada alabilirsiniz. Oyuna para yatırabilirsiniz. Burada oyun size ödüller veriyor hayatta kaldığınız gün boyunca. Bakın burada yeni itemler eklendi işte. Yeni yiyecek eklendi. Yiyecek çeşitleri arttı. Mesela şurada kara buğday eklendi. Bir de Minecraft'ta olduğu gibi oyunda seviyeler var. Mesela seviye atladıkça oyunda daha fazla iteme sahip oluyorsunuz falan filan. Oyun böyle kaptırdı gidiyor bakalım. Mobil Erzurum oyunu gibi oldu. Long Dark'ın mobil versiyonu gibi oldu. Minecraft'ı da oynayacağım yani, onu oynaması da zevkli ama bu kanalda oynamayacağım onu. Onu bilmenizi istiyorum. Yani bu kanalda artık bu oyun başta olmak üzere daha farklı şeyler yapacağım. Bu arada da iki dakikayı buldu video süresi. Bakın şöyle görmüşsünüzdür zaten Erzurum oyununu falan. Koşma da var bu oyunda bu arada. Şöyle biz ne yapıyorduk? Ha. Mesela şuraya sandıklar gelmiş. Hemen bakalım. Baltamız var. Bakın şurada bu sandıklar yoktu. Ee, oyuna başladığınızda mesela bunları kırıp kırdınız bunları. Hem odun alabiliyorsunuz. İyice kırın. Ha. Kırdığınız zaman burada açık diye bir işaret gelecek. Hem odun alabiliyorsunuz. İçinde bir meşale var. Bu işinize yarayacaktır gece vakti. Sonra bu sandığı da kırın. İçinden çıkan şeyi alın. Hem odun kasabiliyorsunuz oyun başında hem de size artı bir şey sağlıyor. Bu neymiş?
Neyse alayım bari. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Ha, tüyü almışız. Tüy mesela elbise yapmak için yarıyor. Yani başka da bir sandık yok burada. Yani oyunun başında şuraya gelip bunun, bunun içindeki meşaleyi ve bunun içindeki tüyleri almayı unutmayın. İşinize yarayacaktır. Oyun şenlik ateşi yap diyor da benim öyle bir malzemem yok. Neyse. Yani güncellemeler bundan ibaretti. Şöyle mağazada bilmiyorum bu oyunun A P K'sı çıkar mı çıkmaz mı? Aslında çıksa iyi olur ama bakın oyun bize ödül verdi şu anda. Seviye bir olduğumuz için bakın alabiliyoruz. üç tane ok verdi bize. Tabi bir tane mesela nerede ok vardı? Hemen onu göstereyim. Oyunun belli başlı yerlerinde ok, ok oluyor. Mesela şurada var bir tane. Şu, şunu da alalım. Bu arada dört dakika yirmi saniye oldu. beş dakika olacağını söylemiştim oyun sürenin. Bakın şurada bir geyik görüyorsunuz. Ama ben bunu öldürmeyeceğim şu an. Yani mobil Erzurum oyunu gibi oldu. Öyle mesela alamadığınız oyunları indirmek yerine bunu indirin. Bir de Türkçe yani. O, o ayrı bir güzel zaten. Şöyle atmosfer falan bayağı gerçekçi. Yani bildiğiniz Minecraft'ın böyle gelişmiş versiyonu ya. Hani bilmiyorum başka biyomlar eklenir mi falan. Çölde falan kalma gelir mi ama gelirse güzel olur. Bir de long, long drive çektik. Minecraft'ı ve başka oyunları diğer kanalda atacağız. Şöyle beş dakikayı biraz geçsin, bir şey olmaz yani, muhabbet edelim. Bir de başka blok için bir tane açabilirim. Bakın şurada bir kablo vardı. Ben oyunu ezberlemiştim nerede ne olduğunu aslında. Evet arkadaşlar, güncelleme videosuydu bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. İnşallah.